İrem Derici ilerisi için genç sevgilisi olmasından korkuyor mu? Zayıflama iğnelerinin yan etkileri neler? Uraz Kaygılaroğlu'nun yemek programına Cem Yılmaz katıldı. Hikayeden Adamlar Linçet'e katıldı. Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yan mevzuların yeni formatı bu hafta YouTube'da ne olduğunun yeni bölümüne tam 4. bölümümüz oldu. Şıkır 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 haftalar geçiyor. Bir ayda düzenli tık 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 her perşembe yeni bölüm kaydettim. Çünkü çok iyi bir YouTube izleyicisi olduğumu düşünüyorum. Bugün değil, dünden bugüne iyi bir YouTube izleyicisiydim her zaman. O yüzden de bunu bir içeriğe dönüştürmeye karar verdim. Bir de konuşsam. Hiçbir podcast'ta konuşamıyorum. Karar verdim ve yeni bir format yaptım. Fena da olmuyor açıkçası. Zevk alıyorum. Hem de normal podcast'imden, pazar günkü podcast'ten YouTube videolarını ayrıştırmış oldum. O yüzden de daha avantajlı hale geldi. Bu hafta 3 tane video konuşacağım. Ama siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz? Perşembe günü 18.30'da. Perşembe de haftanın en güzel günü arkadaşlar. Hem hafta sonuna çok yakın hem hafta başına çok uzak. Her şeyi umut edebildiğiniz bir gün. İnşallah şu an bunu dinlediğiniz saatlerde güzel şeyler oluyordur hayatınızda. İnşallah biraz eğlendirebiliyorumdur sizi bu anlattıklarımla diyorum. Ve başlıyorum. İlk videomuz İrem Derici Pembe Yalanlar programına katıldı. İlk dikkatimi çeken şey Wanda mıydı? Yalan makineci bu Amerikalı ablamızın eleştirmiştik hatırlıyorsanız. Benden başka da eleştirenler olmuştu. Montun üzerine tansiyon aleti takıyor diye bu Ebo konuk olduğunda ya da diğer insanlar konuk olduğunda. Bu hafta bilerek gösterdiler. Montunu çıkardı İrem Derici, tansiyon aletini falan bağladılar. Şimdi gelelim İrem Derici'ye. İrem Derici niye bu programa katılmış? Zaten ben İrem Derici'nin pek bir mevzuyla alakalı yalan söylediğini düşünmüyorum. İrem Derici'nin bu hani çok küfürlü, çok yüksek, sanırım yarım saatte başını ağrıtacak derecede bir enerjisi olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Bir organizasyon işi yapan arkadaşımla bir organizasyon işinde çalışmışlardı. Toplu büyük sanatçıların olduğu bir kadroda. Ve ben özellikle ona İrem Derici'yi sormuştum. 2-3 gün beraber çalışmışlardı. Nasıl hani böyle küfürbaz mı, çok mu yüksek? Yo dedi. Hiç dedi. 3 gün en az sesi çıkan insandı dedi. Bir kenardaki yemeğini yiyormuş. İşte içkisini içecekse içkisini içiyormuş ve hiç kimseye karışmıyormuş. Ben birazcık bu yüksek volümlü karakterin sosyal medyaya, işte magazine gösterdiği yüzünün haber olabilmek için yaptığını düşünüyorum. Tam totaliyle böyle bir insan olmadığını düşünüyorum İrem Derici'nin. Her şey de hoşuma gitti. Kendi işiyle alakalı evini satmış, albüm yapmış ve bu albümü iyi ki yaptım, iyi ki o evi sattım diyor. Tabii babasının zengin olmasında <laughs> bunda etkisi vardır. Ama ilk o şarkıları yaptım ki bugün hala onun ekmeğini yiyorum diyor. Çünkü 3 senedir, 4 senedir hiçbir şarkısı olmadığını hani herkes söyleyemez. Açık yüreklilikle söyledi. Bir benim daha dikkatimi çeken bir konu, sevgilisi de programda katıldı. Ona da yalan makinesi bağlandı. Ama İrem Derici'nin, şimdi buraya koyabilirsem koyarım, genç sevgiliyle alakalı yaşadığı
Ediyor mu?
Hı.
Ediyor, evet.
It's true.
Biyolojik bir gerçek var ya, Melih 26 yaşında, ben 38 yaşındayım. Bugün fark etmez, yarın fark etmez ama bende sürekli oluşan korkular var.
Çocuk tarafında mı diyorsun?
Şimdi o da var. El alem ne demiş? Emin ol. Benim korkularım, yaşla alakalı tereddütlerim tamamen son kullanma tarihim daha erken bitebilir.
Korku. Arkadaşlar biraz Seda Sayan'a örnek alın yani bu genç sevgili konusunda. Öyle değil mi? Bu genç sevgili konusunda hepimizin ablası kim? Seda Sayan yani. İşte yıllar ilerleyecek, benim yaşım ilerleyecek. Şimdi bir fark gözükmüyor ama ilerleyen yıllarda fark gözükecek diye bunun kaygısını yaşamanın anlamsız olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Yani hayat olduğu şekilde olduğu yöne akıyor. Bir şeyler yaşarken de madem hani erkek tercihin, sevgili tercihin bu yönde, daha genç erkekler senden, o zaman <laughs> küfredecektim. O zaman dırızıt dırızıt umursama yani, boş ver. Kimse de ilk başta böyle tık diye genç erkek sevdasına düşmedi. Seda Sayan da kocaları ona yakın yaştaydı. Oğlunun babası, işte İrem Derici'nin ilk kocası da yaş olarak ondan büyüktü. Rıza Esendemir biliyorsunuz. Şimdi ben bu mevzuları konuşurken biraz araştırma yaparken YouTube'da bir baktım Rıza Esendemir'in YouTube kanalı karşıma çıktı. Birazcık izleyeyim bakayım dedim. Şimdi bu insanlar yıllardır işte Best FM, Show FM'de çalışıyormuş şu an. Bütün ana akım radyoları domine eden isimlerdi. YouTube'daki kanal başarısı çok düşük. Demek ki YouTube izleyicisine mi hitap edemiyor? İyi mi tanıtamadılar? Ya da şu an radyolardaki izleyiciyi bir yere aktarmak çok mu zor? Gelen geçen hani dinleyici mi dinliyor radyoları? Hali hazırda zaten Show Radyo'da prime saatinde DJ'lik yapıyormuş. Zamanında da yıllarca Best FM'in en prime saatlerinde DJ'lik yaptı. Onun bu YouTube'daki hani biz de çok izlenmiyoruz ama hani biz pek bilinmedik insanlarız yani kendim için konuşayım. Ama yani Rıza Esendemir herkes bilir ya, yıllardır radyoculuk yaptı, bilmem ne yaptı, bir sürü program çekmişler, prodüksiyonlu programlar neden izlenmiyor? Acaba bunlar bir tanesini izledim programlarda ki fena da değil. Yani sosyal medya çok ilginç. Ceyhun Yılmaz da mesela çok başarılı olamadı sosyal medya kanallarında. Onların demek ki mecrası radyoymuş. Radyoculukta başarılılar. İkinci konuşacağımız video arkadaşlar Aslı Şen eski soyadıyla şimdi Aslı Gümüşel olmuş. Ashley Joy markasını biliyorsunuz, bir saç bakım markası var. Watsons'larda satılıyor. Reklam değildir ama bazı ürünleri güzel. Beğeniyorum. YouTube'u, sosyal medyayı çok seven birisiydi. Ya eski YouTuber'lardan da diyebiliriz. Geçen podcast'ın sonunda söylemiştim onun videosunda konuşacağımı. O ilk defa açık açık itiraf etti. Arkadaşlar dedi, ben zayıfladım. Bu zayıflığı da şeker iğneleri sayesinde yaptım.
Ne kadar süre kullandığını, bütün detaylarını açıklıyor videosunu izlersiniz meraklıysanız. Zaten bu şeker iğnelerinin ben herkese hitap ettiğini düşünmüyorum. Eczaneden reçetesiz bile alsanız çok pahalı iğneler. Ve şimdi benim insülin direnci geçmişim var arkadaşlar. Ben hiç kilo veremediğim için 2021 yılının Ocak ayında 5 sene falan olacak neredeyse. Endokrinoloğa gitmeye başladım. O günden beri de endokrinoloğa gidiyorum 6 ayda bir. Ve sadece iyileşmemin tek yolunun şeker hapları olduğu söyleniyor. Ve şeker hapları beni inanılmaz etkiliyor. Yani berbat. Hepsini denedim ve şu an tekrar içmeye başladım. Şeker haplarını bir sabah bir akşam içiyorum yemeklerden sonra. Ayıp değil bunu söylemek. İşte inanılmaz ishal yapıyor, mideniz bulanıyor, bir tuhaf midenizi hissediyorsunuz, ağır hissediyorsunuz. Ya bana çok fazla şeker ilaçlarının yan etkisi oluyor ve sosyal hayatımı, iş hayatımı etkileyecek şekilde yan etkisi olduğu için 5 yılda milyon kere bıraktım, tekrar başladım. Doktor artık en son bunu içmen lazım, içmezsen eğer tedavi olamayacaksın artık dedi. Ya doktorumu bırakacağım ya başka doktora gideceğim. Muhtemelen ben gitsem ve desem ki ben şeker iğnesiyle zayıflamak istiyorum ve bu insülin direncimi de kontrol altına almak istiyorum desem muhtemelen bana vereceğini düşünüyorum. Çünkü uygun bir hasta olduğumu düşünüyorum. Ama asla göze alamıyorum arkadaşlar. Düşünün, şeker haplarında 5 yıllık hikayemde inanılmaz bu kadar kötü hikaye varken yan etkileriyle alakalı insanların nasıl şeker iğnesi kullanarak bunu göze aldıklarını bilemiyorum. Benim şu an kilo vermek de derdim değil. Ben sadece şeker hastası olmamak için insülinimin dengelenmesini istiyorum. Aslan'ın anlattıklarından ona fazla yan etkisi olmamış. Sadece bitkinlik yaşadığını söylüyor. Tabii ki bir sürü vitamin, takviye, başka bir sürü şeyler almış. Ama herkeste de aynı olmadığını TikTok'ta kullanan bir sürü insandan görüyorum. Bunlara heveslenmeyin arkadaşlar. Herkesin bir normal olabileceği aralıkta bir kilo var. 13 aşağısı 3-5 yukarısı olursunuz. Yani sağlıklı şekilde kilo vermeye bakın. Onun birazcık ben obsesif olduğunu düşündüm videoyu izlerken de. Biraz insanın çevresiyle de alakalı bence. Çevrendeki insanlar da çok zayıf olup buna takıntılı insanlar olduğu zaman sen de onlara ayak uydurmaya çalışıyorsun. Ama bilmiyorum, yan etkileri çok fazla. Bunun yan etkisi nasıl göze alarak bu iğneleri kullanıyorlar. Eğer sadece amaç obez değilsen ve zayıflamak amaçlıysa ben kendim bunu göze alamıyorum. Ama siz yine merak ediyorsanız tabii Aslı Şen'in videosunu izleyebilirsiniz. Her şeyi tık tık bütün açıklığıyla anlatmış. Bana şimdi demiş zengin diyeceksiniz. Bu kadının parası var. Parasıyla yaptırdı diyeceksiniz. Ama benim de başka dertlerim var. Onların var, bunların var. Her şeyi tek tek ne yemiş, ne içmiş güzelce izah etmiş. Genelde protein bazlı beslenip kas kaybetmemeye çalışmış. Mantıklı hareket etmiş. Kaşlarını yaptırmış. Yani suratında bir tuhaflık gördüm böyle. Ki hali de çok güzeldi ama bu kaşlar biraz ona koyu gelmiş gibi geldi bana. Belki izlerse videoyu yeni kilosuyla yeni hayatında güzellikler diliyoruz arkadaşlar. Geçiyoruz bir başka videoya. Linç Et programını her hafta konuşmaya başladım ki hiç izlemediğim bir YouTube kanalı. Üst üste ilgimi çeken isimler olduğu için Her hafta karı koca onların bir videosunu almaya başladım. Eser Yenenler'in Linç Et programına Hikayeden Adamlar katıldı. Sercan'la Ozan. Biliyorsunuz ki ben onlarla uğraşmayı ve onların magazini yapmayı seviyorum arkadaşlar. Geçen hafta ben size ne demiştim? Zamanında demiştim bütün Instagram'ımız Hikayeden Adam'ın editleriyle doluydu. Meğer o editleri Sercan yapıyormuş ve 300 gün boyunca her gün Reels videosu edit yapmış konuştuklarından. En sonunda Montaigne'in denemeleri kitabı bitince, işte Cemal Süreyya'nın popüler şiirleri bitince, duygusal konuşmalar bitince onların podcast'te Mahalle adında başka bir şeye dönüştü. Bir tane daha ek bir program daha yapıyorlar. Ben izlemiyorum açıkçası o yaptıkları programı ama daha önceden izlemişliğim var. Mesela ayakkabı seçimleri benim çok ilgimi çekti arkadaşlar. Ozan Golden Gose'un siyah spor ayakkabısını giymiş. Sercan da böyle bayağı erkeksi bir ayakkabı giymiş. Çünkü spor ayakkabı giyindiğinde çocuk gibi gözüküyormuş. Harbiden de programın içinde bu ayakkabıyla alakalı konuşuyorlar. İlginç bulduğum bir ikili, çok uğraşarak, çok çalışarak sosyal medyada bir yer edindiler. İlk başlarda Hikayeden Adamlar başladı. O podcastleri sildiler. Metin Hara falan Los Angeles'ta kurdukları bir pilates uygulaması mı, yoga uygulaması mı, onun hakkında falan konuşuyorlar. Bayağı 4-5 erkektiler. Daha sonra 3'e düştüler. Sonra Sercan'la sadece Ozan kaldı. O eski podcastleri de sildiler zaten. Ama ben şöyle bir şeye de karşıyım arkadaşlar. Kimin böyle programı tutsa herkes seyircinin cebindeki 2 kuruşta gözü varmış gibi geliyor bana. Herkes bir biletli gösteri yapıyor, bir şey yapıyor, bir ürün çıkarıyor. Bazen de ana işiniz buna da dönmeyebilir. Programda da Sercanlar koku çıkarmışlar. Kokunun ilk numunesini de Eser Yenenler'e hediye ettiler. Neyse. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. İlginç bir ikili arkadaşlar. Herhalde eskisi kadar yoğun şekilde de Spotify'de podcast kaydetmediklerini düşünüyorum. Güzel, uğraşarak her şey olunabilir bu hayatta. Onun bir göstergesi ikisi de. Bir tane daha YouTube videosu konuşayım arkadaşlar. Uraz Kaygılaroğlu bir yemek programı yapıyor. Bir televizyon kanalı için anladığım kadarıyla ve Cem Yılmaz çıkmış. Hayatımda Cem Yılmaz'ı izlediğim en sıkıcı programlardan birisiydi. Soğan dolması yaptı Cem Yılmaz'a. Hem yemeğin gerginliğini yaşıyor hem böyle bir gerginlik var yemek programında. Hiç böyle konsantre olamıyor Cem Yılmaz'la konuşacakları. Yine Cem Yılmaz çok iyi idare etti. Normalde ben Cem Yılmaz'ı normal sinema konuşurken, yani böyle insanların ondan bir espri beklentisi var ya, öyle olmadığı zamanlarda da muhabbetini seven bir insan. Mesela Görüntü Yönetmenleri Derneği'nin YouTube kanalına çıkmıştı. Bu hangi film diye bir iki tane sinema hocasının yaptığı bir YouTube programı var. Ona çıkmıştı. Burada görsellerini bulursam koyarım. Hangi sinema mıydı? Neydi? Çok güzel. Okan Üniversitesi'ndeki hocanın. Çok severim muhabbetini ama hiç akmadı Cem Yılmaz'ın idare etmesine rağmen. Bir de Uraz Kaygılaroğlu inanılmaz yakışıksızlaşmış mı? Çirkinleşmiş diyemedim yani. Nerede o aynen aynen zamanındaki hali? Giderek böyle neyse. Kötü konuşmuyorum. İlk konu da zaten meşhur eşi, eski eşi Melis İşiten.
Melis Şişten'den de haz etmiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz onu da, onunla programlarını hiç konuşmuyorum. Haftaya görüşmek üzere. Bakalım haftaya hangi videoları izleyeceğiz. Abone olmayı, likelamayı, hype'lamayı, dınttırı dınt, zınttırı zınt. Beni anneannenizin, babaannenizin, halanızın, teyzenizin telefonlarından takip edip videolarımı likelamayı unutmayın. Pazar günü normal podcast'te görüşürüz. Öpüldünüz. İyi haftalar diyemeyeceğim. İyi hafta sonlarına doğru yolculuklar.